Mutlu girdiğiniz bir ortamda esneme ve baş ağrısı yaşıyor ve tüm enerjinizin çekildiğini hissediyorsanız videoyu sonuna kadar seyredin. Bu durumda bilin ki enerjiniz birilerine akıyor. O kişi bunu isteyerek ya da istemeden yapabilir. Enerjinizin birilerine akmasını engelleyebilirsiniz. Peki ama nasıl? Uygulama şu şekilde. Yanında ağırlaştığınız kişinin bizzat adını vererek ve onun alnında kırmızı bir çarpı işareti olduğunu imgeleyerek her boyutta ve zamanda tüm enerji alanlarımı ve split bedenimi bu kişiden korumaya alıyorum. Hiçbir enerji alışverişinde bulunmadan alanımı ona kilitliyorum. Bana yalnızca sevgi ve şefkatin akmasına izin veriyorum diyerek enerji alanınızı korumaya alabilirsiniz. Videoyu girdiği her ortamda enerjisi düşen arkadaşlarınızla da paylaşın, onlar da faydalansın.